Normalde çay, e, bayağı bir çay tüketiyoruz günde. Kendim şahsım olarak on on beş bardak çay içiyorum.
Sizce çay sağlıklı mı?
Herhalde dinç tutar, diri tutar insanları. Güçlü kılar. Bu kadar yani. Ya öyle aşırı demli değil de normalde şimdi e, vücudun direncini artırır, gücünü artırır. Yani dik, dinç tutar yani çalışanlar. Bizim insan. Buranın zaten etkili bir kaynağıdır.
Hepimiz görüyoruz, işlemesini de görüyoruz, doğayı da görüyoruz. Hiçbir e, etken maddesi yok e, insanın dışlayacak. Bundan daha iyi bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Çay bizim her şeyimizdir. Çay varsa biz varız. Onun için doğadan kaynaklanan en güzel çay bizim çay.
E, yemekten sonra tabii genellikle yemekten sonra sabah kahvaltısında e, arkadaş ortamlarında, sohbet ortamlarında tüketiyoruz devamlı. Günde üç beş tane garanti içiyoruz.
Seviyor musunuz çay içmeyi?
Tabii ki de.
Sizce çay sağlıklı mı?
Yüzde yüz sağlıklı.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi çay alanında ihtisas üniversitesidir. Çay dünyada sudan sonra en fazla tüketilen içecektir. Dolayısıyla Rize için de çok büyük bir ekonomidir çay. Ee, çayın sağlığa olan faydalarını, ben bir tıp profesörüyüm. Sağlığa olan faydalarını e, mevcut bilimsel makaleleri derleyerek tek bir makale halinde e, literatüre kazandırmış oldum. Buradaki amacım şu ana kadar yapılmış bilimsel araştırmalardan kalitesi, güvenilirliği yüksek olanları derleyip e, bilim camiasına sunmak. Yüzlerce, belki binlerce makaleyi okuyaraktan bu son hale dönüştürmüş olduk. Bu bize ne kazandırıyor? Aslında çay alanında birçok araştırma yapılabilir. Bu tarım aletlerinden tutun, tıbbi görüntüleme cihazlarına, farklı ürünlerin geliştirilmesi, ilaç olur, katkı maddesi olabilir, içecek olur. Birçok alanda bir üniversitenin yapabileceklerinin neler olduğunu da bize yol gösteriyor olabilir. Dolayısıyla asıl amacımız buydu.
Makaleden bile bize bahseder misiniz? Gerçi sonunda videoda özetlediniz ama bir özetini size dile getirin desek neler söylersiniz? Makalenize nelere yer verdiniz?
Klinik araştırmalar şunu söylüyor. Kabaca en az üç beş bardak çay içilmesi özellikle kalp damar sağlığına olumlu katkıda bulunuyor. Bunu nasıl yapabilir? Damar sertliğini azaltıyor. Tansiyon üzerine çok hafif düşüklükler yapıyor.
Kalp hastalığı için risk faktörü olan L D L kolesterol dediğimiz kötü kolesterol üzerinde olumlu etki, yani hafif bir düşüş sağlıyor. Trigliserit yani kandaki yağ miktarını azaltabiliyor. Antiinflamatuar, antioksidan etkisi var. Aynı zamanda bağırsaktaki, bağırsağımızdaki yararlı bakterilerin, mikrobiyota dediğimiz e, florayı iyi yönde iyileştiriyor, iyi, iyi yönde iyileştiriyor. Bu da sağlığımıza sadece kalp damar değil, çay içerken onun olumlu etkisini içine şeker katarak veya yanında sigara içerek asla azaltmayalım. Çay çok sağlıklı, faydalı bir içecek, bir şifa kaynağı olduğuna inanıyoruz. Ee, bunu nasıl sağlayabiliriz? Aslında sağlıklı beslenmemizi de yaparak, sporumuzu, egzersizimizi de yaparak, kaliteli, sağlıklı içecekler içerek e, bunu başarabiliriz.